Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Las Vegas'ın kaçıncı bölüm oluyor bu? 6 veya 7. bölüm oluyor. Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar işte normalde bu videoyu dün bekliyordunuz ama gelmedi. Yani bugüne kaldı. Ve arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Yanlışlıkla Minecraft dünyasını sildim abi. 1.17 serimizdeki olan dünyayı sildim. Ne oluyor oğlum? Evet arkadaşlar, araba çiftleşmesi. Mayıs ve Mart zamanlar, Mayıs'tan Mart'a kadar, ay Mart'tan Mayıs'a kadar çiftleşebilirler. Çiftleşmeleri en az 30 saniye sürer. Çocuklara genelde motosiklet olarak doğabilir. Bunda çiftleşmeye çalışan bir motor, araba pardon. Yarram kafası. Çık amına koyayım. Bir saattir araba sikiştiriyorlar. Araba nasıl sürülür görsün bir. Burada yeni kalktım. Yani sesim çok kötü. Biraz da hasta gibiyim. Uçacağım. İşte bu. Şu an motor alalım arkadaşlar ya. Büyük ihtimal bu arkadaşlar 6. bölümü. Son pişman 5. Dur hemen sayalım. Birinci bölümde ilk görevleri yaptık. İkinci bölümde Frank bizi kaçırdı. Üçüncüde uçak kaçırdık. Dördüncüde helikopter kaçırdık. Beşincide, evet, altıncı bölüm abi. Altıncı bölüm, hepiniz hoş geldiniz. Bugün en son arkadaşlar Karen'la, ne Karen amına koyayım. Karen bizi aramıştı biliyorsunuz ki. Onun görevine gideceğiz Karen'ın. Ama ondan önce Frank'in görevi var galiba. Bakalım kiminki var şu anda ilk. Bir Frank'in var, o da adam kaçırma. Oynayalım. Eski usul bir enseleme. Dün İspanyol bölgesinin çatışma. Ben arkadaşlar okuyamayacağım, siz okuyun.
So, the Huevos get their guns from my guys. I do not allow them to have automatics, which means they're dealing with somebody else.
Behind my back. I am not letting them get another foothold. Not in Vegas. I need to know who the huevos are dealing with. Who is their connection? So you're gonna head over to Taco Town, and you're gonna kidnap a lieutenant by the name of Frisco. And you're gonna bring that little prick to me. Understood?
Otomatik silah kullanmak yok mu? Bende var. Mermim çok az bu arada. Olsun. Şimdi arkadaşlar bir askeri üstten mi bir yerden teğmeni kaçıracakmışız. Oğlum asker niye kaçırıyoruz biz? Askeri ne yapsın? Nasıl yenelim oğlum biz? Teğmen kaçıracağız. Tamam. Bas gaza, bas gaza. Ben sizin kalıbınızı sıçayım. Neyse taksi alalım. Motorla uğraşamayız. Ha bak ilk X'ten tasıyor gördünüz mü arabada inen? Adamı ezmek istemiyorum. Gidelim. Bu da çok yavaş ya. Dur lan bir sağına soluna bakarsın. Evet.
He's with Frank! Take him out!
<coughs>
Oh, shit!
Ben bu arabayla takip edemem ki.
Egypt, the land of mystery, the home of the mummies, the Birthplace of Cleopatra. Come play with us in the Pharaoh's kingdom.
Yakaladık aga. Vallahi dövdüm. Adam o kadar sıkmışız ki adam random atıyor baksanıza.
Shut up back there.
Playground now.
Yeah, I got him in the trunk.
Nice. Park the car outside my joint and leave the keys under the seat. My fellas will deal with the rest.
When am I done, Frank?
What did you say?
When is this over? When am I done?
Oh, whenever you feel like being done.
Bu arada arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum.
Take your fucking lead.
<clears throat>
Got any other questions?
Şu anda Minecraft oynamaya devam edeceğim ve şey yapacağız.
Nice dinner at home.
Hardcore bulamadım yani, indiremedim abi.
Starving rotting in filthy
Bilmiyorum, olmadı. İndirmede bir sorun oluştu falan filan. Ben de şey buldum aga.
Is your afternoon on the yacht ruined?
Kendi kuralımızı kendimiz koyacağız.
Find
Hiç ölmek yok abi. Ölürsek direkt seri bitiyor.
Suddenly, the trip just wasn't as fun.
Ondan sonra
Hi, I'm
can doldurmak yok abi.
LWG Foundation understand the crippling pain
Can doldurmak yok. O yüzden hiç hasar yemememiz lazım.
newborns can cause. We're dedicated
Çok dikkatli, dikkatli olmamız lazım.
to video. If you or someone you know is suffering from newborn guilt, please give us a call.
Şöyle geldik.
To face the inconvenient reality of their
Sikeceğiz şimdi onu. Bu görevi hallettik. Hemen arabamız burada. Kimin görevi var abi şimdi? Goodman. Muhasebecilerin bir iş alışveriş yaparken onu koru. Görevleri oynayarak seviyeni. Ha. Bunu da yapalım. Ama ondan önce ben bir arabamı kaçırsam. Lamborghini kaçıracağız aga. Lamborghini güzel para yapıyor. Lamborghini herhalde genelde buralarda oluyor gibi. Şimdi kesin aradığımız için çıkmaz ha. Lan. Polis abi yardım edeyim. Polise o bile araba sürmeyi bilmiyor.
Abi hiç mi Lamborghini olmaz? <coughs> Görevin olduğu yere geldik oğlum. Bana kim ateş etti? Biri bana ateş etti bu arada. Yani şeye gelmeden. Dur. Bunu otostop çekeriz artık. Aha Lambo. This is the Lambo. Hayır, çalamadım. Neyse bunu çalalım, bu da güzel. Ha siktir, niye çalamıyorum? Neyse ya, siktir et, göreve gidelim. Bu değil abi, bu değil. Bir iş anlaşması yapan birisiyle koruyacakmışız arkadaşlar. Tamam.
Jason, I've been having a rough time of it this campaign season. I've noticed. Now it seems my bad luck is seeping into my personal affairs as well as my private. A few years ago, I enticed a few unsavory individuals to set up shop in the neighborhood I had my sights on. Once I bought up most of the property at a quarter of the price, mind you, Frank made it clear to Los Bacantos that they had to go. But these folks are nothing if not stubborn.
İnatçı çıktı, gitmiyorlar.
They won't leave. I got an account authorized to make deals and negotiations on my behalf, meeting with these guys later on.
Ben onları hallederim ya, gitme sıkıntı yok. Çat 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 öldürürler.
I really can't afford a turf war in this area right now. So where do I come in? I need you to make sure this thing goes smoothly. And if they don't go smoothly, I need you to make sure my guy gets out of there alive.
Adamlar orada sağ çıkamaz.
Get to the meeting spot, scope it out, make sure no double crossing or triple crossing or quadruple crossing that.
Buluşma noktasına git, oraya kolayca 2 3 oynama gibi şeyler olmadığına emin ol. Bir şeyler yapacağız işte ya.
Sure.
Tam koruruz, sıkıntı yok, merak etme. Süre gibi bir şey yoksa sıkıntımız yok.
Caller, you're on the air.
Yavaş yavaş yaylana yaylana gideriz.
Oh my God, I am! Okay, here it is. A train leaves Central Station moving southeast at 75 miles per hour. 15 minutes later,
Ha Karen'ın arabası bakın bu.
cover the airfield 4 miles to the north, heading northwest at 2,000 miles per hour. What is the length of the hypotenuse of the triangle formed by their differing trajectories? You've got 5 seconds.
Niye oynayamıyorum oğlum ben ya, araba süremiyorum.
Time is running out. What? It isn't six? <laughs> No. Wow.
Nasıl öldüreceğim? Oğlum silahla ateş edersem dikkat çekmez miyim? Ha iyi iş. Oğlum buradan çıkacağız herhalde. İnşallah yanlış bir yere gitmiyoruzdur. Ha burası net. Çatıya geldik bile. Keskin nişan tüfeğini al.
Let's see here.
Oo. Burada hassasiyeti bok gibi oyunun. Tek atıyor.
More company. Goodman, a couple of snipers were in position, but I took them out.
Who are they working for?
No idea.
All right, well, keep an eye on things. I'm sending my boy in. If things go south and he gets killed, you might as well put a bullet in your own brain 'cause you a dead man.
Come on, guys, wrap it up already. Oh, shit!
Oğlum ben yapamadım ya.
Come on, guys, wrap it up already. Oh, shit!
Abi bu muhasebeci de mal mıdır?
Come on, guys, wrap it up already. Oh, shit!
Orospu evlat çok vuruyor.
Aha, hallettik mi?
You got the rest.
Things went bad, but your guy's okay.
And what about our friend?
I kind of took him out.
How many?
Like, all of them?
Damn, son.
Belki bu içinden Allah korkusu düşürür.
Maybe that'll put the fear of God in 'em, and they'll take a hit.
Bir mesaj alır.
And in about
Biz Müslümanmışız. Helal olsun lan Goodman.
the value of my property
Arkadaşlar Goodman'ı seviyorum artık. Goodman Müslümanmış. Allah dedi.
You can just go ahead and give me my share now if you want.
<laughs> You share? <laughs> You all right, kid? You all right.
Bize hiçbir şey vermediler. Orospunun çocuğu. Aşağı inelim abi. Bir görev daha yapsak mı? Çok canım çekti lan. Bir görev daha yapacağım abi. Yerel çete üyelerinin göz önünden çal. Beni. Biz arkadaşlar roket atan orospu çocuğu. Temizlik.
Hey, Jason.
Burada olmana sevindim.
I'm glad you're here.
Her şey yolunda mı? Ben muhtemelen en son günümü yaşıyorum o yüzden.
This is probably my last day alive. I just want to state the official on the record and such that, Frank did wrong by What are you talking about?
Yani içimin kalmasın diye söylüyorum. Frank sana yaptı, yanlış yaptı.
Last day alive.
Ne demek son günümü yaşıyorsun?
Frank told me to hit up some supply drops and stash, right?
Frank bana bir takım malzeme bırakma, bölgeleri zolar yapmamaya görev vermişti.
Some of the family went out Vegas.
Bu malzemeler Vegas çevresine ailelerine aitti.
So I got following their couriers around.
Ben de kuryelerin peşine bir adam taktım.
Problem is that if my guy's tailing no one's actually picking up what they're dropping off.
Sorun şu, adamın kuryeyi takip ediyorsa kuryenin bıraktıkları kimse toplamıyor demektir.
Don't worry, Ben. I'll help you out.
Merak etme, ben yardım edeceğim. Harikasın, sana yerlerin mesajı çekeceğim.
You're the best. I'll text you the locations.
Allah Allah, ben bir şey anlamadım arkadaşlar. Ne yaptın lan paçoz? Motoru alalım. Gidelim şu görev yerine. Bir kurye bir şey varmış. Ananı sikeyim, çok kötü kaza yaptım. Hiç düzgün süremiyorum bugün ya. R25'im var oğlum. Yavaş lan.
Please excuse this interruption as we bring you the latest breaking news. This Has received numerous call-ins reporting street violence in the construction zone in western Las Vegas.
Buradan aşağı gideceksek buradan da gidilir.
Gang leaders associated with Los Picantes have been spotted at the scene. Police are urging residents and visitors to stay clear of western Las Vegas until the area is secured.
Nasıl taktik?
And, as Police Chief Ralph Watkins put it, quote, "The trash is taken out.
Hayır.
More as the situation progresses.
Neyse gidelim. Ya ben çok kötü yere geldim. Hemen geri indim. <coughs> Sen ne diyorsun ya? Ne bu? Kasaları ele geçir.
Jaywalking kills.
Oo! Motora sıkma amına kodum malı. Kasayı aldım abi. Kasanın adı manyak mı oğlum? Manyak diye kasa ismi var. Yanlış yola saptık. Oha. Çok feci aldı. Vurmayın lan. Kasayı aldım aga, gidelim. Ya abi niye benim üzerime oynuyor buradaki herkes ya? Otobüs şoförü ne yapıyor amın? Amını siktiğimin. Hadi ya hadi, son görev yapacağız şurada.
Ya abi şu yanlış yola sapmadan bıktım ya. Kasayı almamışım. Bu arada arkadaşlar hiç konuşmadım biraz. Üzgünüm, biraz dalmışım ya. Oyuna kaptırmışım kendimi. Amına kodum. Al şunu. Hah. Şimdi Benny bizi bekliyor abi. Abi ben gene dalmışım. Pardon arkadaşlar, hiç konuşmadım. Of. Neye daldım oğlum ben böyle? Neyse neyse. Son görevi de yaptık. Benny'e gidiyoruz. Bu Benny'i hiç sevmiyorum. Goodman artık çok seviyorum abi. Müslümanmış. Las Vegas'ta Müslüman bulduk lan. Sokakta çatışma çıkıyor, adamlar namaz kılıyor, helal olsun. Of, çok kötü çarptım. Neyse ya, koşarım bu 100 metre. Oyna ya oyna ya, gelin çocuklar, el ele el ele, gelin çocuklar. Ne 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 ne. Of. Bas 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 bas. Ben niye böyle bir mallık yaptım ya? Motoru alıp gelsene amına koyayım. Geldim kanki, geldim. Orospu çocuğu. Cidden çok sağ ol. Bunu unutmayacağım. Sen her şeyi unut.
I won't forget this.
Sure, Benny.
Sorun değil, ben orospu çocuğu. <gasps> Jason orospu çocuğu arkadaşlar. Sonraki bölüm neymiş abi? Tabi daha görev gelmedi, pardon. Telefon çalıyor. Güzel, telefonu açtın, harika. Gene Benny.
What do you need, Benny?
Ne istiyorsun Benny? Hiç, sadece yeni bir takılalım mı? Belki bilardo falan oynarız. Bilmem işte karavan parkını havaya uçururuz falan.
Frank told you to blow up a
Frank karavan parkını havaya uçurmanı istedi. Şey, onun gibi bir şey. Neyse, hadi buluşalım.
Meet me.
Sıradaki görevimiz arkadaşlar Benny. Gene Benny ile orospu çocuğu. Karavan parkını havaya uçuracağız. Silah pazarladı, Benny ile beraber dağıt. Silah pazarlama şeyini dağıtacağız. Şöyle İmen rakipleriyle medeni bir tartışma yap ve kendisi arkadaşlarının uzaylı tarafından kaçırıldığına inandır. Oğlum İmen'i uzaylılar mı kaçırdı? Arkadaşlar hemen bakmalıyız görevlerden. Hiç İmen görevi var mı diye. Var. Aha. Bayağı iyi. Oo, İmen'le bizim bayağı görevimiz var. Bayağı görevimiz. Aha ve son. Tiranlara son. Tiranlara titanlar olmasın oğlum o. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Destek olun. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum. Bay bay.